Evet, merhaba arkadaşlar. Kaktüsüm çiçeğini açtı ve ben de hemen sizlere göstermek istedim. Bu ikinci açışı, ilk açtığını yakalayamamıştım, gösterememiştim. Bu sefer kaçırmadım. Hemen elime telefonu alıp sizlere de göstermek istedim. Çok mutlu oldum açıkçası. Çok da güzel bir rengi var. Bu saksıyı hatırlarsanız sizlere ekerken göstermiştim. Bunların hepsini bir araya topladım, bu top kaktüslerimi. Bunu da yeni almıştım. Bakın bunda tomurcukları gayet güzel belirginleşti. Herhalde 1-2 haftaya açmış olur. Onu da çok merak ediyorum açıkçası. Rengi ne renk, çiçek yapısı nasıl görmek istiyorum. Keşke bu da açmış olsaydı, şu ikisini tozlaşma yaptırırdım. Ben bunları böyle açan kaktüsleri diğer açanıyla tozlaşmasını yapıyorum. Yani gerçekten çok güzel bir mutluluk kaktüsün çiçek açtığını görmek. Bilmiyorum, ben kaktüsü seven bir insan olarak beni çok mutlu ediyor. Bir de şöyle düşünüyorum, hani kaktüs büyütmek, kaktüs sevmek sabırlı insanların uğraşacağı bir hobi diye düşünüyorum. Yani bence tabii ki de bu böyle. Yani kaktüs, sukulent sabırsız insanların pek hoşlanacağı bir hobi değil. Yani hakikaten büyük sabır, büyük emek gerekiyor. Yani bunun çiçek açmasını beklemek için bir yıl bekliyoruz biz. Bir kaktüsün çiçeğinin açmasını görmek için bir yıl, hatta belki daha fazla yıllar gerekebiliyor. Bu da sabır demek yani. Sabırsız insanlar büyütemez kaktüs. Yani sabırsız insan bence hiçbir şey büyütemez de, hiçbir şey bakamaz da. Yani bu naçizane ben bu şekilde düşünüyorum. Sizlere de şöyle bir görüntü almak istedim. Şurada da bir tane kaktüsüm var. Bu da yakında açacak. Sanırım sarı açacak çiçeklerini. Bu ilk kez açacak. Şurada da dikenler tacım var. O da başladı çiçeklerini açmaya. Opuntiyalar da gayet güzel gelişimde. Şu gösterdiğim yavrucuklar Mart ayında başladı, ufak ufak tomurcuklar. İlkten çiçek mi acaba dedim ama hayır, yavru veriyor. Diğeri de aynı şekilde, bakın burada. Bu kulakçıklar da böyle Şubat sonu gibi çıkmaya başladı. Bunlar epey büyüdü. Şu kaktüsüm arkadaşlar varyete oldu. Kendi kendine oluştu bu renk, bu sarı tonlar. Bu onu özel bir türü haline dönüştürdü. Aslında çok klasik bir kaktüs ama şu olayı onun özelliğini oluşturdu. Bu kendi kendine doğasında olan bir şey. Yani bu bizim müdahalemizde olan bir olay değil.
Bu da ayrıca beni çok mutlu eden bir kaktüsüm. Çok ufak da aldığımda gayet güzel gelişim gösterdi ve dediğim gibi varyete oldu. Bu da onu gerçekten özel türler arasına soktu. Çok güzel, güzel güzel büyüyorlar. Şurada da açan sardunyalarımı göstereyim sizlere. Sardunya da apayrı bir dünya arkadaşlar. Sardunya biriktiren arkadaşlar var, koleksiyon yapan arkadaşlar var, özel tür sardunyalar var. Onlara da ilgi duymuyor değilim ama hepsi apayrı bir dünya, apayrı ilgi gerektiriyor. Böyle küçük bir cümbüş var balkonda diyebilirim. Bana bazen soruyor arkadaşlarım, kaktüsü mü daha çok seviyorsun, sukulenti mi diye. Hani ayırt edemiyorum gerçekten, ikisini de çok seviyorum ama şöyle yapıyorum ben mesela. Bana göre, benim gözlemlediğime göre yıllardır yetiştiriyorum. Kaktüsler yaz ayında coştukları için kaktüsleri yazın çok seviyorum. Yazın kaktüslerin çiçek açma, büyüme zamanı. Sukulentlerde daha çok sonbahar, kış dönemi. Onların mevsiminde sonbahar ve kış. Çünkü çok güzel havalar soğudukça renk değiştiriyorlar. Şekilden şekile giriyorlar. Onları gözlemlemek de apayrı bir zevk, apayrı bir keyif. Dediğim gibi sabırlı insanların bence yaptığı en güzel hobiler arasındadır kaktüs sukulent büyütmek. Yani naçizane bu benim fikrim. Belki şimdi beni <laughs> linçleyebilirsiniz yorumlarda ama ben böyle düşünüyorum. Yapabilecek bir şeyim yok. Yani sabırlı insanlar kaktüs ve sukulent gerçekten büyütüyorlar arkadaşlar. Çünkü çok büyük sabır, çok büyük emek gerektiriyor. Öyle alıp hemen ikinci günü açmıyor maalesef bunlar. Büyümüyor. Yavaş yavaş, aylar sürüyor, yıllar sürüyor büyümeleri. Bu da ayrı bir keyif, ayrı bir dünya yani arkadaşlar. Böyle sizlere de göstermiş oldum. Şunlar da açtığı zaman yine gösteririm inşallah sizlere. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.